Merhaba sevgili takipçilerim. Bengülün Günlüğü YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün birlikte çiğ köfte yapalım istiyorum. Karaca Multi Şefim'de. Burada üç bardak çiğ köftelik bulgurum var. Şöyle göstereyim bunu. Bir tatlı kaşığı tuz ve iki yemek kaşığı isotla ıslatacağım. Bir bardak sıcak suyla. üç bardak bulgur, bir bardak sıcak suyla ıslatıyoruz. Şöyle karıştırayım. Yani çok kısır yapar gibi değil, hafif bir nemlenmesini bekliyorum. Çünkü salçanın ve domatesin, limonun suyuyla da ıslanacak. Şöyle bir alt üst edelim. Böyle ıslattık. Şimdi size malzemelerimi sayayım. Diğer malzemelerimiz, burada bir bardak çekilmiş rende domatesim var. İsterseniz kışlık için yapılmış domates sosu da kullanabilirsiniz. üç dört kaşık kadar domates salçası, acı tatlı biber salçası. Eğer acı sevmiyorsanız sadece tatlı biber salçası da kullanabilirsiniz. Kimyon, toz biber, karabiber ve çiğ köfte baharatım var. Burada bir büyük iri baş kuru soğanım var. Bir çay bardağı kadar zeytinyağım var, nar ekşim var ve limon suyum var. Önden de ıslattığımız bir bardak suyla ıslattığımız üç bardak çiğ köftelik bulgurumuz ve iki yemek kaşığı isotumuz vardı. Biraz açılsın bulgurumuz burada. Ben de bu ara yeşilliklerimi doğrayayım. Yeşilliklerim de maydanozla taze soğan olacak. Yaklaşık bir beş dakika dinlendi. Ben de bu arada maydanoz ve taze soğan doğradım. Bir miktar, miktarına göre siz ayarlayabilirsiniz. İçerisine şimdi salçamızı, soğanımızı sırasıyla karıştırıp yoğuracağız. Önce yoğurma aparatını takalım. Salçamı aldım. Bir bardak domates sosu, domates rendesi, bir iri soğan, kuru soğan, baharatlarım ve burada üç diş kadar, üç dört diş kadar sarımsağım var. Onları rendeleyeceğim. Sarımsaklarımı da rendeledim. Bunları da ekliyorum ve çalıştıracağız. En sonda ilerleyen aşamada limonunu ve ekşisini, en sonda yeşillik ve zeytinyağını koyacağız ve yoğurtacağız. Başlığını indirdim.
Üçte çalıştırdım. Hadi kolay gelsin kızım sana. Yaklaşık bir on dakika yoğruldu. Şimdi bir topladım. Nar ekşisini ve limon suyunu ekleyeceğim. Nar ekşisi şöyle yaklaşık bir çay bardağı kadar ve bir limon suyu. Biraz sulu bir limondu. Tekrar yoğurmaya devam etsin. Bu aşamada yeşilliğini ve zeytinyağını da ekleyip biraz daha yoğuracağım. Yaklaşık bir on dakika daha yoğruldu çünkü.